Evet arkadaşlar, geldik çokgenler konumuza. Şimdi çokgenler konusunda tabii bazı formülleri çok iyi bilmek gerekiyor. Ezbere bilmek gerekiyor hatta. E, o yüzden bence siz de e, konulara çalışırken mutlaka not alın. Bir kenarda işte formülleriniz olsun, notlarınız olsun. E, ona göre soruları çözün. E, burada da benim yazdığım formüller var. Şimdi sorularda e, ihtiyacım olduğunda ben de bakacağım. Bakalım sorularımıza bir gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi soruda bütün verilenlerin birer düzgün çokgen olduğunu söylemiş. Peki düzgün çokgen derken ne demek istiyor? Bütün kenar uzunlukları ve bütün iç açıları ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere biz düzgün çokgenler diyoruz. Şimdi bunun bir iç açısını bulmak için e, öncelikle tüm iç açılarını bulabiliriz. Yani toplamlarını bulabiliriz. Sonra bunu kenar sayısına böldüğünüzde zaten bir iç açıyı elde edebiliyorsunuz. Ama bence bu birazcık zor bir yöntem diğerine göre. Yani şimdi benim kullanacağım yönteme göre biraz daha zor bir yöntem. E, ben şöyle yapıyorum. Önce gidiyorum bir tane dış açıyı buluyorum. Sonra oradan iç açıya ulaşıyorum. Nasıl yani? Arkadaşlar bütün çokgenlerde dış açılar toplamı her zaman üç yüz altmış derece eşittir. Siz eğer üç yüz altmışı kenar sayısına bölerseniz buradan bir tane dış açıya ulaşabilirsiniz. Bak her seferinde üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğünüzde buradan bir tane dış açıya ulaşıyorsunuz. Şu siyahla çizdiğim bir dış açıya ulaşabiliyorsunuz. Şimdi burada bir üçgen var. Neden? Çünkü bu bir üç kenarlı. Üçgen o zaman ismi. E, üçgende bir dış açıyı bulmak için hemen üç yüz altmışı üçe bölüyorum. üç yüz altmışı üçe bölersem buradan bir dış açının yüz yirmi derece olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi bak. Bir dış açıyı bulduktan sonra ne yapıyorum biliyor musun iç açıya gitmek için? Hemen bakın bu bir doğru üzerinde, yani bunların ikisi birbirini yüz seksene tamamlayacak. Bunu zaten kurallarda e, atölye bilgilerinde de vermişti. Bir dışla bir için toplamı her zaman yüz seksen. Çünkü ikisi de bir doğru üzerinde bulunuyorlar ve bir doğru açı yapıyorlar. E tamam. Şimdi buranın tamamı yüz seksen olacaksa iç açıyı bulmak için hemen yüz seksenden bulduğum bir dış açıyı çıkartıyorum. O zaman diyorum ki bir iç açı altmış derece olmak zorunda. Yani her bir açı altmış derece. Hemen geldim diğerine. Şimdi burada bir kaçgen görüyorum? Beşgen görüyorum. Beş kenarı var, bir beşgen. Önce yine gidiyorum. Buradan bir tane dış açıyı buluyorum arkadaşlar. Şimdi bu beş kenarlı olduğu için hemen üç yüz altmışı beşe bölüyorum. Ee, eğer üç yüz altmışı da beşe bölerseniz buradan bir dış açının yetmiş iki derece olduğunu görürsünüz. Bak burası yetmiş iki. E tamam, içi bulmak için ne yapacağım? Bunlar birbirini yüz seksene tamamlıyorlardı. O zaman hemen gideceğim. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkaracağım. Bak hepsini aynı şey yapıyorum. Bu şekilde bir tane iç açının yüz sekiz derece olduğunu görüyorum. Her bir iç açım yüz sekiz dereceymiş arkadaşlar. yüz sekiz.
Her bir iç açım yüz sekiz dereceymiş burada. Şimdi geldim. Aa, bu arada B'yi ve C'yi çözmemişiz. Hemen onları da çözelim. Şimdi B'ye geldim. Burada bir tane dörtgen görüyorum. Hani siz bunları ezbere biliyorsunuzdur zaten. Üçgen ikini, dörtgen ikini ama olsun. Yine biz formülümüzle yapmaya çalışalım. Ne yapıyorum? üç yüz altmışı hemen dört kenarlı olduğu için dörde bölüyorum. Buradan bir tane dış açının doksan derece olduğunu görüyorum. Bak uzattım, dış açım doksan dik. E tamam, iç açı da onu yüz seksene tamamlayacaktı. Buradaki iç açıyı bulmak için de hemen yüz seksenden doksanı çıkartıyorum. Bu durumda bir tane iç açının doksan derece yani dik bir açı olduğunu görüyorum. Yani e, düzgün bir çokgense bu dörtgenimiz bir karedir arkadaşlar bu arada. Geldim Ç'ye. Şimdi Ç'de kaçgen görüyorum? Altıgen görüyorum. Ne yapacakmışım? Hemen üç yüz altmışı altıgen olduğu için altıya bölüyorum. Buradan bir tane dış açının altmış derece olduğunu buluyorum. Bak, bir dış açım altmış derece ama soruda bana içi istiyordu. İçi soruyordu. Hemen bunu tamamlayan yüz seksene tamamlayan açıyı da bulmak için yüz seksenden altmışı çıkarıyorum. Bu durumda bir tane iç açım yüz yirmi derece gelmiş oluyor arkadaşlar. Hemen geldim birinci sorunun D'sine arkadaşlar. Burada kaçgen görüyoruz? Galiba üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kenarlı sekizgen görüyoruz. Düzgün bir sekizgen var. Hemen bunun da bir tane dış açısını buluyorum. Bir dışı buluyorum. üç yüz altmışı sekize bölüyorum. üç yüz altmışı da sekize bölersek kırk beş derece gelecektir. E tamam, bir dış açım kırk beş ise hemen bunu tamamlayan yüz seksene tamamlayan iç açımı buluyorum. Her zaman bir dışla bir için toplamı yüz seksen arkadaşlar. yüz seksenden kırk beşi çıkarırsam buradan bir tane iç açımın yüz otuz beş derecelik bir açı yaptığını görüyorum. Bütün iç açılarım yüz otuz beşer derece olacakmış arkadaşlar. Bunların hepsi birer iç açı gördüğünüz gibi ve hepsi de yüz otuz beş derecelik açı yapıyormuş gördüğümüz gibi. Evet, geldik mi soru ikiye? Geldik. Hemen çözelim. Şimdi şekilde bunun kenar sayısını soruyor. Kenar sayısı bulmak gerçekten yani niye sordular anlamadım ama bir, iki, üç tam üç tane kenarı var. Demek ki bu üçgenmiş arkadaşlar. Kenar sayısı üç. Şimdi bir iç açısı bir dış açısı demiş. Biz zaten iç açıya ulaşabilmek için önce dış açısını buluyorduk. O yüzden önce gidelim dış açısını bulalım. E bunun dış açısını bulmak için ne yapıyorduk? Her zaman üç yüz altmışı kenar sayısına bölüyorduk. Yani üçe bölüyoruz burada üçgen olduğu için. üç yüz altmışı da üçe bölersek bir tane dış açısının, şöyle dış açıyı uzatalım. Dış açısının yüz yirmi derece olduğunu görüyoruz. Hemen buraya yüz yirmiyi yapıştır. Şimdi dışı bulduysak içi bulmak çok kolay. Çünkü içle dışın toplamları her zaman yüz seksen dereceydi. Şimdi bak bunlar bir doğru üzerinde. Demek ki içle dışın toplamı yüz seksen.
E burayı yüz seksene tamamlayan açıyı da bulmak için hemen yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarıyorum. Bir tane iç açının altmış derece olduğunu görüyorum. Şimdi geldim üçgenin e, köşegen sayısını bulma. Tabii bunu veren bir formül var. Formülümüz neymiş arkadaşlar? N çarpı n eksi üç bölü ikiymiş. Bu toplam köşegen sayısını veren formül arkadaşlar. E, tamam. E, peki biz bu formülü bulmadan da hani burada e, acaba köşegen sayısını bulabilir miyiz tek tek sayarak? Evet, bulabilirsiniz. Bir kere köşegen neydi? Köşeden ardışık olmayan başka bir köşeye uzatılan doğru parçasıydı. Yalnız dikkat edin, ben bu köşeden ardışığı olmayan, yani hemen ardışığında gelmeyen köşeye e, bir doğru parçası uzatamıyorum. Çünkü bak buraya götürsem ardışığı kenara denk geliyor. Ya da buraya götürsem ardışığı kenara denk geliyor. Aslında üçgende köşegen olmaz arkadaşlar. O yüzden köşegen sayısını sıfır alabilirsiniz. Evet, e, üçgenin köşegeni yoktur diyoruz. Yani üçgenin köşegeni sıfırdır diyebiliriz. E, peki formülle nasıl yapabilirdik? E, formülümüz n çarpı n eksi üç bölü iki idi. N dediğimizde burada kenar sayısıydı. Madem bir üçgenden bahsediyoruz, demek ki burada n gördüğümüz yere üç yazmamız lazım. Yani formülü uygulayalım. üç çarpı üç eksi üç, üç eksi üç bölü iki formülünü uygulayacağız. Şimdi yukarıda o zaman parantezin içinden üç eksi üçten sıfır gelecek arkadaşlar. Yanında da bir üç çarpısı vardı. Bölü iki. E, üç kere sıfır sıfır eder. sıfırı da ikiye bölerseniz yine sıfır eder. Bakın bir tıpkı bizim bulduğumuz gibi köşegen sayısı sıfır oldu. Evet, geldik B'mize arkadaşlar. E, gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört. Tam dört tane kenarım olduğu için bu bir dörtgen. Hatta e, kenar sayımıza direkt dört yazalım. E, iç açıyı bir kere bulmak için önce dış açıyı buluyorduk arkadaşlar. Bunu da yaparken her seferinde üç yüz altmışı kenar sayımıza bölüyorduk. E, burada da bir dörtgenden bahsettiğimize göre demek ki üç yüz altmışı dörde böleceğim. Hemen bölüyorum. üç yüz altmışı eğer dörde bölerseniz buradan bir dış açının doksan derece olduğunu e, bulmuş olursunuz. Peki dıştan içe nasıl geçiyordum? Hemen dışı çiziyordum arkadaşlar. Biliyordum ki bir dış açıyla iç açının ölçüleri toplamı yüz seksen olmak zorundaydı. E doksanı buradaysa burayı yüz seksene tamamlayabilmek için hemen yüz seksenden bulduğum bir dış açıyı çıkartıyordum. yüz seksenden de doksanı çıkarırsanız bir iç açın doksan derece olur.
Peki e, formülsüz e, dörtgenin köşegen sayısını bulalım arkadaşlar. Şimdi köşegen sayısını bulmak için bir kenardan e, köşeye bir doğru parçası çizmeniz gerekiyor ama bunu çizerken de ardışık köşesi olmaması gerekiyor. Çünkü siz buradan buraya ardışığına giderseniz e, kenarına denk gelmiş olursunuz. Köşegenini çizemezsiniz. O yüzden nasıl çizebilirim buradan? Bir buraya gidebilirim. Bir tane. Peki başka kenardan gidebileceğim var. Mesela buradan buraya gidebilirim. iki etti. E buradan tekrar buraya gidersin. O zaten aynısı olur. Ya da buradan tekrar buraya gidebilirsin. O da aynısı olur. Yani başka ihtimal ne olmuyor? Bu durumda e, dörtgende köşegen sayım iki tane oluyormuş. Peki bunu formülle nasıl yapabilirdim arkadaşlar? Formülüm n çarpı n eksi üç bölü ikiden geliyordu. E, n dediğimizde burada kenar sayısıydı. Bu dört kenarlı olduğu için her n gördüğüm yere dört yazacağım. Yani dört çarpı dört eksi üç bölü iki olacak formül. E burada dört eksi üçten bir geliyor. Yanında da dördü var. Bölü iki yapacağım. E, dört kere birden dört gelecek. dört bölü ikiden de yine iki tane olduğunu bakın. Çizerek de görebiliyorum. Formülle de yine bulabiliyorum. Evet, geldim bu şeklin kaç kenarlı olduğunu bulmaya. Zaten <laughs> sayarak çok basit bulursunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane kenarı varmış. O yüzden kenar sayısına direkt beş yazalım. Ee, iç açıyı bulmak için yine dış açıdan yararlanacağım. Dış açıyı bulurken de her seferinde üç yüz altmışı kenar sayısına bölüyordum. Madem beşgen beşe böldük. Ee, üç yüz altmışı eğer beşe bölersek arkadaşlar buradan yetmiş iki derece gelecek. Yani bir dış açım yetmiş iki dereceymiş. Şurası yetmiş iki derece. Şimdi içten, dıştan daha doğrusu içe nasıl ulaşacağız? İçle dışın toplamı her zaman yüz seksen dereceydi. O zaman şuraya kalan açıyı bulmak için hemen yüz seksenden bulduğum dış açıyı çıkartıyorum. O da yüz sekiz derece ediyor arkadaşlar. Demek ki bunun bir iç açısı yüz sekiz dereceymiş. Şimdi köşegeni bulmak e, zorlaşacak arkadaşlar. Artık böyle dörtgenden sonra çok fazla köşegen çıkmaya başlayacak. O yüzden bence e, beşgenden itibaren köşegen sayısını bulurken formülden yararlanın. E, formülümüz n çarpı n eksi üç bölü ikiden geliyordu arkadaşlar. E, n dediğimizde burada kenar sayısı olduğuna göre ve bu beş kenarlı olduğuna göre beş çarpı beş eksi üç bölü iki yapacağız. Şimdi öncelikle parantez için yapmam lazım. beş eksi üçten iki gelecek. Yani iki çarpı beş bölü iki oldu formül. E, bakın beş kere ikiden on, on bölü ikiden de yine beş tane olduğunu buluyorum köşegen sayısının. Hani bunu tek tek de bulamaz mıydık? E bulurduk. Bulamayız diye bir şey yok arkadaşlar ama e, uğraştırır. O yüzden videoda uzamasın diye ben tek tek bulmayacağım. Direkt artık bundan sonra formülden bulacağım. Şimdi geldim D'ye.
E bakıyorum kaç kenarlı, hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı bu. Yani altıgenmiş arkadaşlar. Yine iç açıyı bulmak için önce dış açıdan yararlanacağım. Yani üç yüz altmışı kenar sayısını altıya böleceğim. üç yüz altmışı altıya bölersem buradan altmış derece olduğunu görürüm. Bir tane şu dış açının. Bir tane dış açım altmış dereceymiş. E dıştan içe ulaşabilmek için bunlar aynı doğru üzerindeyse birbirini yüz seksene tamamlayacaktı. Demek ki yüz seksen eksi altmıştan da bir iç açım yüz yirmi derece oluyormuş. Şimdi köşegen sayısını da yine formülden bulalım. N çarpı n eksi üç bölü iki. Bir de bakın bunları yaptıkça artık ezberliyorsunuz aslında. Hani yavaş yavaş. Hani çok da zor değil aslında. Formülü bilmek zamanla öğreniliyor arkadaşlar. Zamanla ezberleniyor. Şimdi burada altıgenden bahsediyorduk. O yüzden n gördüğüm yere altı yazıyorum. altı çarpı altı eksi üç bölü iki yaptım. E buradan da parantezin içinden altı eksi üçten üç gelecek. Yanında çarpı altısı var, bölü ikisi var. E altı kere üçten de on sekiz geliyor. on sekiz bölü ikiden cevap dokuz oluyor. dokuz tane köşegenimiz varmış. Kenar sayısı on iki olan düzgün çokgenin bir dış açısı. E dış açıyı bulmak için direkt üç yüz altmışı kenar sayısına bölmüyor muyduk arkadaşlar? Yine aynı şeyi yapacağız. üç yüz altmışı madem on iki kenarlı on ikiye bölelim. Buradan direkt dış açıya ulaşalım. E, üç yüz altmışı da on ikiye bölerseniz buradan bir dış açının otuz derece olduğunu bulursunuz. Geldim soru dörde. Kenar sayısı yirmi olan düzgün çokgenin bu sefer iç açısını bulun diyor. E ben iç açıyı bulurken de önce dış açıdan yararlanıyordum. Önce bunun dış açısını buluyordum. O zaman ne yapacağım? Önce bir dış açısını bulmak için üç yüz altmışı yirmi kenarlı olduğu için yirmiye bölüyordum. Şimdi üç yüz altmışı da yirmiye bölersek buradan on sekiz derece olduğunu görürüm. Ama bu bir dış açıydı. Şimdi ben her seferinde bir önceki sorularda iç açıyı bulmak için dıştan yararlanıyordum dedim. Ne yapıyordum? İkisi birbirini yüz seksene tamamladığı için yüz seksenden hemen bulduğum dış açıyı çıkartıyorum. Buradan da yüz altmış iki derece olduğunu görürüm bir iç açının. Cevap yüz altmış iki. Evet, geldim soru beşe. Biraz önce soru beşi yanlış yazmışım arkadaşlar. Düzelttim. Ee, bir dış açısının ölçüsü kırk beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Şimdi bu soruyu çözmek için gerekli olan formül aslında benim e, ilk başta yazdığım formüllerde vardı arkadaşlar. Şimdi e, dikkat ederseniz kenar sayısını bulmak için üç yüz altmışı bir tane dış açıya bölüyormuşuz. E, ama bunu zaten mantıken bulmak da çok basit. Çünkü E, dikkat ederseniz biz her seferinde dış açıyı bulmak için ne yapıyorduk her seferinde? üç yüz altmış artık kaç kenarlıysa burada kenar sayısını bulmadığım için n diyeyim, n'e bölüyorum. Ne yapıyordum? Burada bir dış açıyı, yani burada da kırk beş verdiği için kırk beşe ulaşıyordum. Aslında sizin burada düşünmeniz gereken şey, ben üç yüz altmışı neye bölersem kırk beş bulurum. E buradaki n'i de bulmak için zaten siz üç yüz altmışı kırk beşe bölmüyor musunuz? E bölüyorsunuz. üç yüz altmış da buradan kırk beşe bölerse e, buradan da sekiz olduğunu görüyorum. Yani n dediğim sekizmiş. Bu sekiz kenarlı bir çokgenmiş. Ama zaten dediğim gibi bu formüllerde de vardı. E, kenar sayısını bulmak için üç yüz altmışı direkt bir dış açıya bölebilirsiniz. Bu da genel formülümüz. üç yüz altmış bölü kırk beşten yine sekizi buluyoruz arkadaşlar. Geldim soru altıya. Şimdi bak benim e, formülümde ne diyordu? Kenar sayısını bulmak için diyordu üç yüz altmışı bir tane dış açıya böl diyordu. Ama burada dış açıyı vermemiş, iç açıyı vermiş. Peki sen iç açıyı biliyorsan acaba bunun dışını da bulabilir misin? Şimdi diyelim bir çokgenin var, bilmiyorsun ama kaç kenarlı artık nasıl gittiğini devam ettiğini bilmiyorsun. Ama bir iç açının yüz altmış olduğunu biliyorsun. Soruda vermiş. E, iç açı yüz altmış ise dış açıyı bulmak için bunu yüz seksene tamamladığını da biliyorsun. Yani içle dışın toplamı her zaman yüz seksendi. Demek ki burada yüz altmış ise bir dış açısı yirmi olmalı yüz seksene tamamlayan açı. Şimdi bak sen artık dış açıyı biliyorsun. O zaman kenar sayısını çok rahat bulabilirsin. Ne yapıyordun? üç yüz altmışı bir dış açıya, yani burada yirmiye böleceğiz. yirmiye de bölersek kenar sayısı on sekiz olur. Yani bu bir on sekiz gelmiş. Evet arkadaşlar, iç açılar toplamı dokuz yüz derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Hemen formüllerimize bir bakalım. Dadadadım. Evet, iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden bulunuyormuş. E, bu formül bizim için çok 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 mühim. O yüzden bu formülü zaten hiç unutmamanız gerekiyor. En başta ezberlemeniz for- gereken formüllerden bir tanesi. Neymiş? N eksi iki çarpı yüz seksen formülüyle biz iç açılar toplamını bulabiliyormuşuz. E burada da o formülü uygulamışız. Cevabı dokuz yüz bulmuşuz. İç açılar toplamı dokuz yüz derece çıkmış. O zaman hemen yazalım. N eksi iki çarpı yüz seksen dokuz yüz ise buradan n'i yani kaç kenarlı olduğunu arıyoruz. Şimdi burada biz bu denklemi çözeceğiz. Denklemi çözebilmek için bence öncelikle şu çarpı durumundaki yüz seksenden bir kurtulalım. O yüz seksenden kurtulabilmek için tam tersi işlemini yapıyorum. Yani çarpmanın tersi bölme ise bölme işlemi yapıp o yüz seksenden önce kurtulmaya çalışacağım. E burayı yüz seksene bölüyorsam sol tarafı mecburen sağ tarafı da yüz seksene bölmem gerekecek.
E bunları bölersem bu yüz seksenler birbirini götürecek. E, dokuz yüzde yüz seksene bölersem galiba beş gelecek buradan. beş defa var içinde. O zaman tekrar yazalım. Demek ki bu durumda n eksi iki eşitmiş beşe. Şimdi bizim burada aradığımız n'di. N'i nasıl bulabiliriz? Yani hangi sayıdan iki çıkarsa beş kalır onu bir düşünelim. Tabii yediden çıkarsa beş kalır. Demek ki n dediğimiz burada arkadaşlar yedi olacak. Demek ki bu yedi kenarlı bir çokgenmiş. Ee, bu sefer de kenar sayısını bize vermiş. Bunun iç açılar toplamını istiyor. Neydi? Hemen biraz önce bakmıştık. İç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen formülüyle bulunuyordu. Kenar sayısı da sekiz olduğuna göre demek ki n gördüğüm yere burada sekiz yazacağım. Yani sekiz eksi iki çarpı yüz seksen yaparsam iç açılar toplamını da rahatlıkla bulabilirim. sekiz eksi ikiden altı gelecek. Yani altı çarpı yüz seksenin sonucu bize cevabı verecektir. Cevabımız bin seksen olacak arkadaşlar. bin seksen dereceymiş iç açılar toplamı. Geldim soru dokuza. İç açılar toplamı bin iki yüz altmış olan düzgün çokgenin bir tane iç açısı. Bir kere bizim bunun bir tane iç açısını bulabilmemiz için öncelikle bu düzgün çokgen kaç kenarlı onu bulmamız gerekecek. E, iç açılar toplamını veren formül yine n eksi iki çarpı yüz seksenden geliyordu. Ve bu toplamı formülünü uyguladığımızda cevap bin iki yüz altmış çıkıyormuş. Şimdi bize n lazım. N'i bulabilmek için önce şu çarpım durumundaki yüz seksenden bir kurtulayım. Her tarafı yüz seksene böleyim arkadaşlar. yüz sekseni yüz seksene bölerseniz bunlar birbirini götürecek. Yani bölerseniz burada yedi kere olduğunu göreceksiniz. Burası yedi oluyor arkadaşlar. Yani n eksi iki yediye eşitmiş. Ben hangi sayıdan ikiyi çıkarırsam yedi bulurum? Tabii ki de dokuzdan ikiyi çıkarırsam yedi bulurum. Demek ki n yani burada dokuzmuş arkadaşlar. dokuz kenarlı bir çokgenden bahsediyormuşuz. Yalnız cevabı bulamadık hala. Bunun bir iç açısını soruyor. Biz iç açıyı kenar kenarını bildiğimiz bir çokgenin iç açısını bulabilmek için önce dış açıdan gidebiliriz yine diğerlerinde olduğu gibi. Ee, ama gerek var mı? Yok. Hadi bu sefer farklı yoldan gidelim. Bir kere iç açılar toplamı belli çokgenin. bin iki yüz altmış. E bunun dokuz tane kenarı varsa dokuz da açısı vardır ve e, düzgün olduğu için bütün kenarlar bunu açılar bütün e, eşit olarak paylaşacak demektir. O zaman bin iki yüz altmışı direkt dokuza bölelim ve bir tane iç açıyı bulalım arkadaşlar. on ikide dokuz bir kere var. otuz altıda dokuz dört kere var. E çıkardım. sıfırı da ekledim. Demek ki bir iç açım yüz kırk derece olacakmış. Geldim soru ona. sekiz kenarlı düzgün çokgenin köşegen sayısı kaçtır? Hemen formüllerime bakıyorum. Ee, öncesinde hazırlamıştım. Köşegen sayısını veren formül n çarpı n eksi üç bölü ikiymiş arkadaşlar. Biz de burada bunu uygulayacağız.
Neydi formülümüz? N çarpı n eksi üç bölü iki idi. E sekiz kenarlı diyorsa demek ki n yerine sekiz yazmam gerekecek formülde. Hemen sekiz yazalım. Yani sekiz çarpı sekiz eksi üç bölü ikiyi yaptığımda cevabı da bulmuş olacağım. Ee, önce parantez içini yapalım. sekiz eksi üçten beş gelecek. Yanında da çarpı sekiz var. Bölü ikisi var sonra. E bakıyorum yukarıya sekiz kere beşten kırk. E kırk bölü ikiden de cevap yirmi gelecek. Yani yirmi tane köşegeni varmış. Sorular bitmiyordu. Çok fazla soru var. Hemen gelelim soru on bire. on iki kenarlı düzgün çokgenin köşegen sayısı kaçtır? E bu yine formül arkadaşlar. Formül neydi? Biraz önce de sordu zaten aynı soruyu. N çarpı n eksi üç bölü iki idi. E on iki kenarlı olduğu için demek ki ben formülden gördüğüm yere on iki yazmam lazım. Hemen on iki yazıyorum. on iki çarpı on iki eksi üç bölü iki yapacağım. Önce parantez için yapalım. on iki eksi üçten dokuz gelecek. Yanında da çarpı on ikisi var. Bölü ikimiz var sonrasında. Şimdi on iki ile dokuzu çarparsanız yüz sekiz yapacak. yüz sekiz bölü ikiden de cevabım elli dört olacak. Yani on ikigenin elli dört tane köşegeni varmış arkadaşlar toplamda. Geldiğim soru hemen on ikiye. Bir köşesinden on beş tane köşegen çizilen düzgün çokgenin kenar sayısını sormuş. Yine hemen gelelim formüllerimize bakalım. Bak formüllerde yazıyordu zaten bu diğer sayfada. Bir köşeden çizilen köşegen sayısı n eksi üçmüş arkadaşlar. Bu sadece bir köşeden çizilen. E soruda da bir köşeden demiş, çizilmiş demiş. Yani n eksi üçü biz neye eşitleyecekmişiz? on beşe eşitleyecekmişiz. E biz buradan kenar sayısını bulamaz mıyız? Yani n'e ulaşamaz mıyız? Çok rahat ulaşırız. Hangi sayıdan üçü çıkarırsan on beşi bulursun? on sekizden. Demek ki bu düzgün çokgen on sekiz kenarlıymış. Şimdi hemen diğer soruya bak bak bak. Hemen e, sorular aslında birbirinin aynısı ama biraz dolandırarak soruyor arkadaşlar. Yoksa çok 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 basit sorular. Direkt formül soruları bunlar. Bakalım ne demiş? on sekiz kenarlı düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. E, biraz önce daha formüle baktık. Bak burada bir köşeden n eksi üç tane köşegen çiziliyormuş. O zaman n eksi üç tane çiziliyorsa ve on sekiz kenarlı bir çokgense n gördüğüm yere on sekiz yazacağım. E on sekiz eksi üçten de bir köşeden on beş tane köşegen çizilebildiğini göreceğim. Bir köşeden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı yirmi olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Arkadaşlar sizin atölyenizde zaten bu bilgilerin hepsi mevcut. Bu formüllerin hepsi yazıyor. Bakın bir köşeden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı n eksi iki formülüyle bulunuyormuş. Neymiş? N eksi iki. E tamam.
N eksi ikinin yirmi olduğunu söylüyor size buradan. E hangi sayıdan iki çıkarırsan sen yirmi bulursun? Tabii ki de yirmi ikiden çıkarırsan. Demek ki bu düzgün çokgen yirmi iki kenarlıymış diyebiliriz. Oh be, geldim son sorum arkadaşlar. yirmi dört kenarlı düzgün çokgende bir köşeden çizilen köşegenler kaç tane üçgen oluşturur? Ee, arkadaşlar bir köşeden çizilen köşegenler kaç tane üçgen oluşturur demiş. E bunun biz formülüne biraz önce bakmıştık zaten. Bir köşeden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısını n eksi iki formülüyle buluyorduk. E bunun yirmi dört kenarlı olduğunu söylüyor. Yani n gördüğüm yere yirmi dört yazmam lazım. Bu durumda yirmi dört eksi ikiden cevabım yirmi iki tane üçgen oluşturabilirim olacak. Evet, yirmi iki tane üçgen oluşturabiliyormuşuz. E, bu videomuz burada bitti arkadaşlar. Evet, soruları e, arkadaşlar dikkatle izlemenizi, görmenizi istiyorum. Tabii ki de zor bu dönemde. E, ama herkes aynı durumda, öyle düşünün. Öğrenmeye çalışın, yapamadıklarınıza bakın. Sizleri seviyorum.